Evet arkadaşlar, bugün Skibidi Tuvalet teorilerinin 61, 62, 63 ve 64. Bölümlerinin teorisini yapacağım. Uzun zamandır yapmıyorum. Bu arada kardeşimin kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni kanal açtı. Shorts video, en son attığım shorts videosunun yorumlarından abone olabilirsiniz. Bir de Skibidi Tuvalet son bölümünün Türkçe dublajını yaptım. İsterseniz yorumlara yazın. 61, 62 ve 63'e de yapabilirim. 63 yaptım mı ya hatırlamıyorum. Ya belki yapmışımdır. Şimdi başlıyoruz teoriye. Sesini bir kapatayım. Şimdi bölüm başında bu kameraman kaçıyor. Bu çok Özellikle de ben seviyorum ya güzel. Şimdi burada şöyle bir şey var. TV Man'lerin özelliğini kullanıyor. Large TV Man'in patlatma özelliğini kullanıyor. Hani zaten büyük YouTuber'lar falan da yani çok belli oluyor. TV Man'ler bize son zamanlarda pek iyi davranmıyor yani. Hep çok az gözüküyorlar. Zaten 50 artıda topuklamıştı. Son bölümlerde de hiç gözükmüyor. Skibidi tuvaletler TV Man'ler gibi ışınlanıyor. İşte pek hayra alamet değil. Bu da TV Man'lerin bize olan ihanetinin bir başka göstergesi. Burada Speaker Woman geliyor. Yukarıda bu arada şey görüyoruz. Burası Speakerman'lere ait. Şimdi diğer bölüme. Şuradan gidebilir miyim? Gidemem. Tek defa bu kanaldan. 62. Bu arada teori
Hayatta kutlamaya değer çok an var.
Burada medik kameramanlar var. Bunu iyileştiriyorlar. Burada İlk defa bu bölümde bu arada. Dur, Large Speakerman'ı göstereceğim. Artık Large Speakerman'ler ilk bölümlerde ses dalgası atamıyordu. Zaten ben hep atabilmelerini istiyordum. Bu bölümlerde artık ses dalgası atmaya başlamışlar. Artık ses dalgası atabiliyorlar. Bu gerçekten çok önemli bir özellik. Zaten ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Kalabalık düşmanlara karşı veya mutantlara karşı çok işe yarar. Neden özellikle mutantlara diyorum? Hani atıyorum, Large Speakerman'le bir mutant savaşıyor. İkisi birbirlerinin elini tutacak. Birbirlerini elle iterken bu basacak sesi hop kazanacak. Veya kalabalık düşmanlara karşı basacak sesi kazanacak. Bu önemli bir özellik. Zaten burada Speakerman'lar, bu fırlar çok güzel ya. Ben çok seviyorum bunları. Hep yakışıklılar böyle. Hep güzel güçleri var. Bu da iyice güçlenmelerini sağladı. Yine burada bir ışınlanma efekti var. Burada tuvaletler geliyor. Tuvalet hava kuvvetleri. Aslında hava kuvvetleri en güçlü olan taraf Skibidi tuvaletler. Neden diyorum şimdi? Çok az uçan Skibidi tuvalet var. Bir sürü ama kamera helikopter var. Bunu deme sebebim, kamera helikopterler sadece taşımaya yarıyor. Askeri olarak kameramanın hava kuvveti olarak bir speaker helikopterler var. Uçan speakerler. O kadar. Diğer bütün kuvvetleri kameramanların filan hep taşımaya yönelik. Bir de büyük speaker uçağı var. Onu bilmiyoruz. Onun hakkında konuşmayacağım. Kamera helikopterler asker taşımaya yarıyor. Bir speaker şeyler var işte, o kadar. Ama bütün Skibidi tuvalet hava kuvvetleri roket taşıyor. Hava kuvveti olarak her iki tarafın hava kuvveti karşılaşırsa Skibidi tuvaletler kazanır. Ama eğer kameramanların hava kuvvetlerine bir şey gelirse büyük ihtimal kazanırlar. Çünkü hava kuvvetleri çok önemli son zamanlarda. Zaten son bölümlerde de görüyoruz. Bir ayak var. Bu ayak büyük ihtimal DaFuq Boom. Çünkü hani DaFuq Boom'un özel güçlü olduğunu zaten biliyoruz. Zaten ışınlanabiliyor filan. DaFuq Boom'un özel gücü olduğunu biliyoruz. Çünkü bu sesten etkilenmiyor. Sesten etkilenmeyip alıyor gidiyor. Ve yani veriyor gidiyor. Ama bakın kameramanı kurtarmıyor. Kameramanın sadece olanları çekmesine izin veriyor. Kameramanları kurtarıyor. Bir şey görüyoruz, bir saniye.
Örümcek görüyoruz. Örümcek. Ay kötü bir yerde dondurdum ya. Hoş. Burada örümcek görüyoruz. Örümcek epey bir büyümüş yani. Örümcek zaten sıkıntılı bir çardı. Hani ateş mateş ediyor mağlup bir yerinden. İşte güçlüydü zaten. Büyük olması bir tık sıkıntılı olmuş. Yine Skibidi Tuvalet Hava Kuvvetleri. Bu çok tehlikeli bir şey aslında piyadelere karşı. Düşünsenize 500 kişi gidiyorsunuz, bir tane uçak gidip ordunuzu talan ediyor. Çok gıcık bir şey. Böyle bir şey var. Şimdi fark ettim onu bu arada. Bu arada ben teori videolarını videoyu izlerken yapıyorum. Bir kağıda falan yazmıyorum. Hatta şu an yürüyorum ayakta. Yani video izleyerek yapıyorum. Yapıyor. Mavi bir şekilde patlıyor. Peki kimin mavi enerjisi var? Titan kameramanın. Aynı güç kaynağını kullanıyor olabilirler. Çünkü bomba patladığında ya bir tane kameramanı patlattı ya da bombanın kendisi öyle patlıyor. Mavi önceden de vardı. Ölmüştü de işte. Bu yeni bir mutant. Bu ikisi de yeni de. Beyazlı olan eski modelde, bu yeni model. Bunun elinde kestere var. Bu diğerinden daha güçlüdür bence ya. Kestereli olduğu için. Bölüm de burada bitiyor. Hemen şuradan şu diğer bölümü teleportlanalım.
Merhaba, bugün size doping hafıza deneyimlerimizden bahsetmek istiyorum.
Doping hafıza reklamı beni bir sal ya.
Doping hafıza Arya'nın
Ben 7'ye gidiyorum. Burada bir terim verdi. Kameramanların teknolojisi bitiyor diye. Aslında bu onu destekliyor yani. Çoğu kişi yeni silah demişti. Bu bildiğimiz dünyadaki bomba atarların bir tık daha hızlı sıkan hali. Böyle özel bir teknolojiyle bu bildiğimiz bomba atan Skibidi Toilet'e bomba atıyor. Bu aslında teknolojinin bittiğine dair bir kanıtı ama burada bitmemiş. Yine bir şeyler yapabiliyorlar. Bu insan gücü yani. Önceden full kendi icatlarını kullanıyorlardı. Şu an insanlardan kalan şeyleri kullanıyorlar. Bu insanlardan kalan bir şey. Şu an bunu insanlar da kullanıyor. Yani tam aynısı değil de. Şekli falan farklı. Bu bildiğimiz bomba atar. Bunu insanlar da kullanıyor. Bu çok epik bir şey değil o yüzden.
Ama burada normalde büyük kameramanlar bile bu tür füzelerden tek yiyordu. Şu an iki füze yiyor. Ölmüyor. Bunun iki sebebi olabilir. Diğer YouTuber'lar direkt ölmüyor demiş. Bunun iki sebebi olabilir. İkisi de makineye çarpmış olabilir. Makine patlamış, bu patlamamış olabilir. Hani direkt şey yapmayın. Aa şey oldu bu ölmüyor diye. İki bomba da makineye çarpıp makineyi patlatmış. Makineden de bu kameramana az hasar gelmiş. Burada yine bir şey ışınlanıyor. Artık her şey ışınlanıyor. Burada yine Spider. Farklı bir Spider da bu çok küçük ama. Burada yine klasik kameraman işi. Ve burada Dark Spiderman geliyor. Ben buna Dark Spiderman diyorum. Bu arada burada benim çok önemli bir teorim tuttu. Bildiğiniz gibi benim izleyenler varsa bilir. Ben önceki Skibidi Tuvalet videolarında, teori videolarında, hatta bir bakayım. Şöyle kendi kanalıma gösterebilirsem göstereyim. Bakın bu teori videomda demiştim ki, şu teori videomda demiştim ben zaten. Demiştim ki bir bölümü göstermiştim. Bu bölümdeki Speakerman'lar gelebilir demiştim. Bütün YouTuber'lardan önce demiştim zaten. Bakın bir ay önce diyor. Ben bir aydır bu teoriyi savunuyorum. O bölümde gördüğümüz başkaları da vardı. Mavisi falan vardı. Ben gelebileceğimi söylemiştim ve dediğim de tuttu. Devam ediyoruz. 10 dakika olmuş. Burada işte benim dediğim geliyor da o zamanki dediğim nüfusu falan artmış. Büyümüş epey bir. Burada kardırmıyor yani. Ben ihanet edeceğini düşünmüyorum. Çünkü kameramanlar hep birilerinden yardım arıyor. Yardım almadan kalkmayı öğrenmesini ima etmeye çalışıyor burada. Bakın teknolojisi bitiyor demiştim. Fark ettiyseniz son 3 bölüm falan hep çölde. Bunlar çölde bir şey arıyor. İlerleyen bölümlerde de söyleyeceğim. Bunlar araba bulmuş. Bakın bunlar burada petrol arıyor. Petrol. Uçan gibi de tuvaletler de petrolle çalışıyor büyük ihtimal. Onu küçük değil de uçak olan da büyük ihtimal petrolle çalışıyor. Bunlar burada petrol arıyor. Bakın petrolde arabalar yapıyorlar. Jetpackler yapıyorlar. Petrol önemli bir kaynak burada da. Son bölümlerin çölde olma sebebi de büyük ihtimal bu. Burada bence bu arada burada topraklar şu evdeki en sevdiğim şeyler tak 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 tak.
Özelliğiyle burada bu şerefsiz. Ah durun, petrol detayını göstereceğim. Bakın burada petrol var. Arabadan akıyor. Dafukçu'yu çizememiş de. Ben çok iyi çizdim sanki yuvarlak. Ben daha yuvarlak çizemiyorum. Adamın çizimine karışıyorum da. Burada petrol olduğunu görüyoruz. Burada büyük ihtimal petrol için savaşıyorlar. Bu petrol detayı önemli. Burada orta parmağımızı çekiyor. Belki çekiyor. Sağdan. Savaştan çıkması. Bu arada şöyle bir şey var. Şunlar bunun attığı bombalar da olabilir. Veya patlamadan çıkan dumanlar da olabilir. Ya şu uçak kendini savunabiliyor mu? Tek taşıma uçağı mı anlamadım. Şimdi petrol detayını filan da gösterdim. 64 çıkar mı buradan? Beni uğraştırmadan. Çıkmaz. Da bundan. 64. Biliyorsunuz. Tuvaletler kaçıyor ya. Öyle bir şey. Bak bu kaçıyor, bu kaçıyor, bu kaçıyor. Bir de şurada kaçan biri daha var. Bütün hepsi beraber kaçıyor. Hiçbir şey de demiyorlar. Yani gelecek şeyden hepsi kaçıyor. Bu bölümde Titan kameraman epey bir update olmuş. Bu koluna bir silah gelmiş. Diğer kolunda bir kalkan ve bir silah daha gelmiş. Titan Speakerman'da çok bir update yok ya. Titan kameramanın ama kalkanı epey bir gelişmiş zaten. Ben demiştim. Gerçi demedim ya. Ben zırhını güçlendirmişler demiştim de kalkanı da güçlenmiş. Zaten imha Gibi bir şey. Açtan bir gözüksün. Heh. Şuradaki üç şeyde bomba, el bombası, yapışkan bomba gibi bir şey şuradaki üç şeyde. Onlar da bomba. Bunlar büyük ihtimal yedek mermileri. Küçük şey patlamıyor. Dört tane şey birden patlıyor. Burada Power Nerede kullanmıştı tahmin edildiği bölümde. Şimdi göstermeyeceğim. Video çok uzun. Şimdi DaFuq Boom'a geldik. Burada DaFuq Boom var. Burada DaFuq Boom var. DaFuq Boom. Burada da DaFuq Boom var ve DaFuq Boom'un bu bölümde ışınlanma dikkatli olun, ışınlatıp topukluyor. Arkadaşlar bu teori videomuz burada bitsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla mutlu kalın. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Ve abone bir beğeniyi de çok görmeyin lütfen. Hoşça kalın.